Edildi.
Atatürk Kültür Merkezi ilk uluslararası sergiye kapılarını açtı. BİRLİKTE Var Olmak adlı ekolojik yıkım temalı serginin açılışına Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy da katıldı. Sergide 10 ülkeden 20 sanatçının eseri yer alıyor.
Dünya büyük bir ekolojik yıkılımla da karşı karşıya ve buradan çıkış yolu herkesin bunun farkında olmasını sağlamak. Dünya geneline baktığınız zaman ortak dilde zaten kültür ve sanat.
Ekolojik sorunlara sanatın diliyle yanıt arayan eserler, BİRLİKTE Var Olmak sergisiyle Atatürk Kültür Merkezi'nde buluştu. Atatürk Kültür Merkezi'nde açılan serginin ilk ziyaretçileri arasında Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy da vardı. BİRLİKTE Var Olmak sergisi, Tabularasa Transnational Art Platform tarafından hayata geçirildi.
Dünya Kültür Başkenti İstanbul'un dünya en önemli kültür merkezlerinden, dünyanın önemli kültür merkezlerinden Atatürk Kültür Merkezi'nde ilk defa uluslararası çağdaş bir sanat projesini gerçekleştirmekten dolayı çok onurluyuz.
Ekolojik yıkım temalı sergiye 10 ülkeden 20 sanatçı katılıyor.
Ekolojik yıkımın doğru kavranmasında en önemli iletişim araçlarından biri de sanat. BİRLİKTE Var Olmak sergisi de farklı disiplinlerden ve ülkelerden sanatçıları bu amaçla bir araya getiriyor.
Sergi küresel ısınma, iklim krizi sorunlarına dair farkındalık oluşturmayı hedefliyor.
Ecology and the way we treat our planet
Ekoloji ve dünyamızın tehdit altında olması hassas olduğum mesele. Bu hisle sanatımın merkezinde doğanın sesini vermeye çalışıyorum. Eserlerimde doğadaki zıtlıklar yani kaos ve düzen bir arada.
to nature.
I put a lot of metals, scrap metal together to create
Benim işlerim hurda metallerin bir araya gelmesinden oluşuyor. Buradaki heykelim de bir nevi barışı temsil ediyor.
ecology. You know that always a problem
Ekolojik sorunlarla mücadele ettiğimiz bu dönemde geri dönüşümün dilini yansıtıyor.
when it comes to that my work solve that kind of problem.
Sergi 24 Şubat'a kadar AKM Galeri'de ziyaret edilebilir.